Hoş geldiniz arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhabalar, bugünkü dersimizde İdgam-ı Şemsiye'yi ele alacağız. İdgam neydi? İdhalu ahadil harfeyni fil ahar. İki harften birini diğerine katmaya idgam diyorduk. Peki şemsiye nedir? Şemsiye de güneşe nispet edilen şeye denilir. Şems kelimesi güneş manasındadır. Şemsiyeyi biz Türkçe'de yağmurluk olarak kullanıyoruz. Fakat bunun aslı güneşlik manasında. İdgam-ı şemsiyenin kaidesi elif lam takısında gerçekleştirilir. Yani lam-ı tarif. Önce bunu tanıyalım. Bir kelimenin başında elif lam takısına geldiği zaman buna lam-ı tarif denilir. İsimlerin başına konulur ve de nekre bir ismi marife yapar. Türkçe tabir ile belirsiz olan bir ismi belirli hale çeviren edata, eke, e, lam-ı tarif denilir. Yine elif lam takısının başındaki bu elif harfi, yani harekeli olduğu zaman hemze, vasıl hemzesidir. İki kelime arasında kaldığı zaman okunmaz. Mesela el-idgamuş şemsiyeti burada olduğu gibi okunmuyor. Peki idgam-ı şemsiyenin tarifi nedir? Bunu bakalım. Lam-ı tariften sonra şemsi harflerden biri gelirse idgam-ı şemsiye gerçekleşmiş olur. Yani lam harfi şemsi harfe idgam edilir ve şeddeli bir harf olarak okunur. Ve tini eşşemsiyetu el idgamu şemsiyetu. on dört tane harfi vardır idgam-ı şemsiyenin. Şu beyitteki harflerin ilkidir. Tüb, thümme, da', zenben, rama, zid, süm'aten, şim, sadra, dayfin, tabe, zannun, lehu, naam veya ni'am. Bu lehu'daki yani lam harfiyle alakalı bir ihtilaf var. Bunu ilerleyen dakikalarda ele alacağız. İdgam-ı şemsiyenin kısımları. İdgam-ı şemsiyenin yani buradaki idgamın gunneli olması ve gunnesiz olması kısmından iki maddede incelenmiştir. İdgam-ı şemsiye ma'al gunne, lam-ı tariften sonra gelen harf nun harfi olursa idgam gunneli yapılır ve bir buçuk elif miktarı tutulur. Örnek olarak okuyalım. وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا. Buradaki vel-nâ örneğin. Vel-nâ. Ne yaptı buradaki lamı nuna kattık. Şeddeli nun olarak okuduk mesela. En-nâru kelimesi el-nâruydu. Şeddeli nun olarak okuyoruz. En-nâru. Ve minen Nasi. Açılımı da şu şekilde. Lam-ı tarifin lamı burada ne yapıyor? Nun harfine katılıyor ve şeddeli bir nun olarak bir buçuk elif miktarı tutarak okuyoruz. İkincisi idgam-ı şemsiye bila gunne. Yani yine idgam gerçekleşiyor fakat gunne yok ortada. Lam-ı tariften sonra nun harfi dışında kalan on üç harften birisinin gelmesiyle ne olur? İdgam-ı şemsiye bila gunne olur. Bunu da okurken şeddeli bir harfin hakkı verilecek kadar okuyoruz. Yani herhangi bir e, gunne yapmadığımız için tutma da yapmıyoruz. Vel beledu tayyibu. Et tayyibu. Aslı böyleydi. Er-Rahmanu. Er-Rahmanu. Ve-tini. Eşşemsü kelimelerinde olduğu gibi. İdgam-ı şemsiye ile alakalı belirli notlarımız var. Bunu bilelim öncelikle. İdgam-ı şemsiyede yapılan idgamlar tam idgamdır. İkincisi idgam-ı şemsiye denmesinin sebebi nedir peki? Burada elif lam maddesi yani lam-ı tarif yıldızlara benzetilmiştir. on dört tane harf de o saydığımız beytin başındaki ilk harfler de güneşe benzetilmiştir. Yani güneş varken yıldızlar nasıl gözükmüyorsa güneş harflerinin bulunduğu bir kelimede de lam harfi gözükmemektedir. Dolayısıyla bundan dolayı idgam-ı şemsiye, güneşe benzeyen idgam veya güneşe benzeyen harfler denilmiştir. Bir üçüncü notumuz ise lam harfini bazı ulemamız idgam-ı şemsiyeden saymamışlar. Bunu idgam misleyinden saymışlardır. Neden? Çünkü lamda elif lam maddesindeki bir lam, mesela velleyl örneğinde velleyl birinci lam var. İkincide yine lam gelmiş. Yani iki tane idgam misleyi neydi? İdhalu ahadil harfeynil mutemâthileyni fil âkhar. İki tane benzer harften birini diğerini idgam etmektir. Burada da iki tane benzer harf geldiğinden dolayı idgamı e, şemsiyenin lamlı olan örneğini idgam misleyin olarak da değerlendiren alimlerimiz bulunmuştur. Bunu da bu şekilde ifade ettik. Son olarak lam-ı tarife benzeyen ama asıl itibariyle kelimenin aslından olanlar e, idgam-ı şemsiye olarak değerlendirilmez. Örnek olarak mesela ilteka fiili Kur'an'da çoktur. İzil takaytum. Burada da ilteka yine. Yevmel teka. Yevmel teka. Vel teffetis sâku. Burada bakın el teffetis okunmuş ama buradaki nedir? Vel teffetis sâku. Burası lam-ı tarif değildir. El sinetukum felteka örneklerinde olduğu gibi. Şimdi bu şemamızı inceleyelim. Ne dedik?
Elif lam takısı yıldızlara benzetiliyor. Yıldızlara. Şimdi güneş varken yıldız var mı ortada? Yok. Mesela burada bir güneşli hava. Gökyüzüne baktığımız zaman yıldızlar gözükmüyor. Dolayısıyla İdgam-ı şemsiye denilmiştir. İdgam-ı şemsiye ikiye ayırdık. İdgam-ı şemsiye me'al gunne. Lam-ı tariften sonra nun harfi gelirse İdgam-ı şemsiye me'al gunne. Geri kalan on üç harf geldiğinde de ise İdgam-ı şemsiye bila gunne olurdu. Dersimizi özetleyelim. İdgam-ı şemsiye lam-ı tariften sonra şemsi harflerden biri gelirse İdgam-ı şemsiye olur. Yani lam harfi şemsi harfe idgam edilir ve şeddeli bir harf gibi okunur. Tam idgam gerçekleşmiş olur. Harfleri nelerdi? Tüb, thümme, da' zenben, rama, zid, süm'aten, şim, sadra, dayfin, tabe, zannun, lehu, naam veya ni'am. İdgam-ı şemsiye me'al gunne örnek ve minen nasi. Yani sadece şuradaki nun harfi geldiğinde İdgam-ı şemsiye me'al gunne, diğer geri kalan harfler geldiğinde İdgam-ı şemsiye bila gunne. Ve tini, eşşemsü örneklerinde olduğu gibi. Bir de kelimenin aslından olup fakat lam-ı tarife benzer olan kelimeler vardır. Bunlar da görünüş itibariyle idgam-ı şemsiye gibi gözükebilir. Ama fakat bunlar idgam-ı şemsiye değil, e, fiildir ya da burada herhangi bir kaide yoktur. İzil takaytum yevmel taka vel teffetis sâku. Burada da idgam-ı şemsiye gerçekleşmemiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.